Gece seherde yapılan virtler gündüz nefsani arzular karşı bir kuvvet oluyor. Bilhassa bu tasavvufi derslerde verilen zikir, tefekkür, murakabeler, yapılan sohbetler kişinin maneviyatını artırmak için yazılmış birer reçetedir. Ruhaniyet artacak bunlarla, seherler, vazifelerle. Erkek kardeşlerimizin namazlarını cemaatle kılması zaruri. Efendimiz tek tek bakardı cemaate gelmeyen var mı diye. Varsa sorardı sebebini. Eğer mazeret gelmemişse ikaz ederdi. Mazeretle gelmişse onun için dua ederdi. Ve yavrularımızı namaza alıştırmak lazım. Ticari hayatımıza çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bir yanlış lokma ağzımıza girmesin. Çünkü o ibadetin lezzetini, zevkini alır. Ruhaniyeti mahveder. Allah cümlemizi salih olan kullarından, hanımlarımıza salihat-ı nisvandan eylesin.